Tabaka yöneticisini açmak için giriş sekmesinde bulunan Obje Oluştur grubunda Tabaka tuşuna tıklanır. Ya da sağ panelde bulunan Pratik Araçlar grubunda Tabaka Yöneticisi butonuna tıklanır. Üst grupta sırala, klasör ekle, tabaka ekle, tabaka sil, aktif tabakalardaki hat kalınlıklarını ölçekle fonksiyonları bulunmaktadır. Sol panelde bulunan ağaç yapısında proje ve proje altında bulunan tabaka ve klasörler listelenmektedir. Tablo içinde ise tabakanın durumu, adı, rengi, açık veya kapalı olma durumu, kilitli veya kilitli olmama durumu, nokta numaraları, kod gösterimi, alan adı gösterimi, balastro çizimi ve çizdirme esnasında bu tabakanın çizim kağıdına aktarılıp aktarılmayacağı, tarama, saydamlık, hat kalınlığı ve not hücreleri bulunmaktadır. Tabaka adını değiştirmek için ilgili tabakadaki adı kolonundaki hücreye tıklanır. Ardından yeni değer girilir. Bir tabakayı aktif yapmak için durum kolonunda bulunan kutucuklara tıklanılabilir. Eğer birden fazla değeri aynı anda değiştirmek istiyorsanız ilgili hücreye sağ tıklayıp seçilileri kapat veya ters çevir diyebilirsiniz. Aktif tabakayı listede göstermek için alt grupta bulunan bayrak sembolüne tıklanır. Tıklanması durumunda aktif tabakayı hızlıca gösterimimize sunacaktır. Bir tabakayı aramak için ise ara kutucuğuna ilgili ismi girebilirsiniz.
Bir tabakayı aktif yapmak için pratik araçlarda tabakalar sekmesinde tabakaya çift tıklayabilirsiniz. Tabakanın adını buradan değiştirmek için çift tıklamanız yeterli. Aktif tabaka listede kırmızı renkle gösterilecektir. Yine tabakaları açıp kapatmak için kitap sembolü kullanılabilir.